Sahra Aralığı sokakta Tezel Apartmanı. Doğu, güney ve kuzey cephe. 7 katlı binanın 6. katı. Şu daire 2 tane balkonu var. Bir tane de mutfakta ilave küçük bir balkonu var. Toplam 3 balkon. Apartman 90 yapımı. Her daireye ait bir araçlık otopark alanı var. Numaralı. Bakımlı apartman görevlisi olan güzel bir bina. Asansörlü 6. kat. Her katta çift daire, 7 katlı binanın 6. katı. Mutfak doğalgazlı. Çelik kapımız var. Dairenin içine girdik. Salonumuz 33 metrekare. Klimamız var. Bir salonda bir de odalardan bir tanesinde klima var. Salonda güzel bir balkonumuz var. Gayet rahat oturulabilir. Geniş bir balkon. Videomuza şuradan başlamıştık çekmeye.
Merkezi ısınma sistemi. Mutfak doğalgazlı. Sıcak su kombili. Kombimiz. Mutfağın küçük bir balkonu var böyle. <coughs> Mutfak doğalgazlı. Odalar tarafına geçiyoruz. Sağ tarafta bir oda. Gayet kullanışlı. Bu odanın karşısında banyo, ortak banyo. Gayet temiz. Diğer oda. Burada bir klimamız daha var. Bu odanın karşısında da misafir WC'si, çamaşır odasına çevrilmiş. Ve son olarak ebeveyn odası ve diğer balkon. Bu da gayet geniş bir oda. Bu balkon da bayağı geniş. Önü açık. Otopark yerimiz burası. Numaralı. Açık otopark. Apartman görevlisi var. Bu önü kapanmaz. Burada bir köşk var. Odalar bölümünden çıkıyoruz. Çelik kapı, dairenin girişi, salon ve mutfak. İki tane klimamız uzaktan kumandalı ve çalışır vaziyette. Mevcut dairede. Pimapen çift açılım.